Her can taşıyan, her canlı mutlaka ölümü tadacaktır. Allah'ım buluğ çağımızdan şu ana kadar işlediğimiz bütün günahlara tövbeler olsun ya Rabbi. Şu virüs binlerce alimin, milyonlarca hocayım diye bizim gibi ortalıkta gezenlerin anlatamadığı, anlatamayacağı şeyi işte şu birkaç ayda anlatmadı mı hepimize? Ve kıymetli kardeşlerim, böyle bir dünyada şu dünyaya bundan sonra öyle dört elle yapışmaya gerek yok. Rızkımızı kazanalım helalinden, müminler ve Müslümanlar olarak üstümüze düşeni yapalım. Asıl yurt ahiret yurdu. Efendimiz Aleyhisselam kızına diyordu ki, Fatıma, Allah'a yemin ederim ki asıl hayat ahiret hayatıdır. Asıl hayat ahiret hayatıdır Müslümanlar. Bunu bazen biz kendi nefsimize bile anlatamadık yani. Güzel güzel konuştuğumuza bakmayın bizim. Güzel güzel anlattığımıza bakmayın fazla. Mesele bu dini yaşayanlardır kazananlar. Allah'ın huzurunda zafere erenler, mutluluğa erenler, Darüsselam'a koşanlar, yaşadıklarını anlatmasalar bile peygamberin ardında yürüyenlerdir. Hadi gelin şimdi dua vakti, ellerimizi açalım ve Rabbimize okunan hatmi şerifler, tüm okunan Yasinleri, kelime-i tevhidleri, süver-i celileleri birlikte duamıza katalım. Duanız olmasa ne işe yararsınız derdi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bize. İşte dua ile geldik ya Rabbi huzuruna. İşte elimizi sana açıyoruz. Amin.